Günaydın. Böyle içimden bağıra bağıra şarkı söylüyorum bu sabah. Evet canım, çıktım şimdi Nişantaşı'ndayım. Yok, eve uğramama gerek yok ki. Okey tamam, ben yavaş yavaş gidiyorum. Hadi bay bay. Yok, bozuldu ya, netlemiyor. Ha, şimdi netledi. Oh, o kadar yüksek sesle müzik dinliyorum ki. Ama hiçbir şey duymuyorum. Çok tehlikeli. Özellikle yolda yürürken. Şimdi bir saniye, şurası kalabalık. Şimdi Nişantaşı'na geldim. Kızlarla buluşacağız. Ahali diye bir yere gideceğiz. Ben ilk defa gideceğim. Sarıyer'dekine gitmiştim. Sarıyer'deki çok güzel bahçeli bir alan. Hatta bekarlığa vedamı orada yapmıştım. Ama bakalım burası nasılmış.
Seninki gerçekten daha iyi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Benim gıdım çıktı. He? Gıdım çıktı. Ben hep kilo mu aldım ya? Ben resmen yüzümden kilo aldım. Şuralarım dolu dolu.
Benim de burnumdan dolayı buralarım biraz şiş.
Ama senin dudakların bayağı düzeldi. Nasıl gülüyordun Merve?
Böyle yapıyordum mesela, gülüyorum.
<laughs>
Yani artık istediğiniz gibi otuz iki diş
Merveciğim yandan pozlar verir misin? Çok hızlısın. Bize yandan, bir diğer taraftan da poz verir misin? Aşağıdan, yukarıdan, her yer. Burun yaptıran kız. <laughs> Peki, peki sana bir sorum var.
Ya sağ ol. Bir şey söyleyeyim, burnum yüzde yüz
Ben <laughs> Peki sana bir şey soracağım. Hayır, sana bir sorum var şimdi. Her burnunu yaptıran kız gibi Instagram'daki burundan eski burnunla olan fotoğraflarını silecek misin?
Tabii ki de hayır.
<laughs>
Ya çok tatlı.
Çok güzel bir akşamda beraber olduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bizi çekmiyor musun?
Bizi de çekiyorlar zannettim.
Abi şurada poz veriyordum ben de.
Aynen, ben de böyle falan. Gel.
Ve merhaba.
Ve yine biz.
Hi.
Girls Night Out'un sonu Yiğit Solmaz'la bitiyor.
<laughs> Kızları, kızları toparlamaya içimizden birinin sevgilisi gelmesi gerekiyordu.
Artık o bir Girls Night Out değil. Yiğit gönüllüler takımından <laughs> Yiğit gel.
<laughs> Ve bu Yiğit Solmaz oldu.
Ve bu Yiğit Solmaz.
Dokun, dokunulmazlık bu hafta benim.
Uzakta sevgililik de zor. Aa, sen de konuşuyordun ama Betü Betü kafasını çevirdi ve gitti.
Bana
<laughs> Biraz uzak.
üstüne alınmadı uzaklık şeyin.
Öyle değil.
Ama buraya oturalım.
Çantanı açayım mı?
Biliyor muydun?
Evet. Ya ben erkek
Hayatım daha fazla çantamı zorlama
Yiğit, ne yapmak istiyorsun?
Biraz erkek.
Merve'nin çantasını mı karıştırmayı?
Merve o günden sonra çanta taşımıyor.
Çantam yok.
Çanta, çantayı rafa kaldırdı.
Bir tane poşetle geziyorum elimde.
Biliyor musun?
E, Amerika'da psikologlara ruh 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 avcısı deniyormuş.
Herkese merhaba. Bugün Cuma ve bugün Özdilek'le bir çekimimiz var. Ona gideceğim şimdi. Ee, çekim ekibi biraz geç kaldığı için ben de bu saate çıkıyorum. Şu an saat on bir ve benim hemen çıkmam gerekiyor. Levent Özdilek'e gideceğim. Orada çok güzel bir çekim gerçekleştireceğiz. Size de çok güzel sürprizlerim olacak. Bence beni bekle, izlemede kalın. Beklemede kalmayın, izlemede kalın. Bu arada bugün altı buçukta gözlerimi açtım. Cin gibiydim. altı buçuktan on bire kadar kahvaltılar yaptım. Evli toparladım. Bayağı iş bitirdim anlayacağınız. Neden mi altı buçukta uyandım? Çünkü dün gece saat dokuz buçuk on gibi, dokuz buçuk gibi çok kötü bir alerji krizimi tuttu. İlacımı içtim. O alerji ilaçları da birazcık uyku yapıyor galiba. Hemen uyudum ve sabaha çok güzel uyandım. Bahar geldiği için bu durum bende sıkça karşılaşacağınız şeylerden. Şimdi kan şekerim düştü. Sabah köründe kahvaltı yaptığım için hurma attım hemen ağzıma. Çıkıyorum evden, geç kalmayayım. Hurma dünyanın en güzel meyve kuru yemiş. Ne kategorisine giriyor bilmiyorum ama en güzel şeylerinden biri, kesinlikle bayılıyorum. Hmm. <laughs> Bir bardak suyumu da içtim. Şimdi evden çıkabilirim. Bu gözlük nerede? Bu gözlüğümü de taktım. Şimdi çıkalım. Hadi bakalım. Işıklar. Artık ayakkabılarım haşatı çıktı. Ama kopamıyorum. Ay. Ama bunlardan da kopamıyorum. Yes, çıkabiliriz. Bu poşetin içinde de bugün dört tane video çekeceğiz. O yüzden üst aldım farklı farklı. Onları giyerim diye farklı üstler aldım yanıma. Hadi çıkalım. Aa, kulaklığı unuttum. Geldim. Let's go. Erken kalkmak çok güzel bir şeymiş. Altı buçukta kalktığım için bugün kendimi çok dinç hissediyorum. Bakalım akşam ilerleyen saatlerde nasıl olacak. Peki benim mavileşmem. Neden böyle? Dur açıp tekrar kapatayım. İşte güzel bir renk. Hadi bakalım nasıl olacak. O zaman gün başlasın. Ben şimdi geldim, hala yemeğe devam ediyorum. Size bir manzara göstereyim. Hmm. Burada ışık çok kötü. Şu an Wyndham'a geldik. Geldim. İçeride ışık ayarlanıyor. Birazdan çekime başlayacağız. Çok güzel bir seri çekim olacak. Özdilek'in kanalında yayınlanacak. Size de çok güzel sürprizlerimiz olacak orada. Ben hala yemeğe devam ediyorum. Biraz saçım başımı düzelteyim. Makyajımı. O kadar. <laughs> <laughs> Biraz daha.
Bu devletin yakasından bir kopun ya.
İlk videoyu bitirdik. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel oldu bence. Sevdiniz mi ilk video için?
Abi ben şey değil mi yani?
İyi miydim?
Hani böyle garip garip şeyler oluyor yani.
Kimse cevap vermiyor bana. Vloguma kimse cevap vermiyor.
Biz doksan beşte kaldık.
<laughs> Evet. <laughs> İlk video için nasıldım? Değil mi?
Harikaydı.
Güzeldi bence.
Kendi çekerken ne kadar rahat. Değil mi?
Evet ya, çok kendim çekerken çok rahatım. Kolay değil böyle oturup evet, şunun karşısında böyle herkes sana bakıyor ve konuşman gerekiyor. Zor iş. Zor iş bunlar. Kimse anlamıyor bizi. Çekimler tam gaz devam ediyor. Şu an ikinci videoyu da çektik. Ama benim pertim çıktı. Beni çok yordular. Kapı ne kadar şey korkutucu açılıyormuş. Tamam. Hemen
Bir ekranda bakalım nasıl duruyor.
mikrofonumu takayım. Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Bravo.
Teşekkür ediyorum.
Ben böyle bir çekimde bulunmadım ya.
Kendim yönettim, kendim.
Ben gelmesem de olur.
Artık mikrofonumu çıkarıyorum.
Eyvallah.
O kadar çok yoruldum ki size anlatamam. Yani hani belki şey diyebilirsiniz, böyle ekrana bakıp sadece konuşuyorsun. Ama şu an bu vlogta konuştuğum gibi konuşamıyorum orada. Ve o kadar insan oluyor çevrenizde, kameralar, ışıklar derken insan ne diyeceğini şaşırıyor ve böyle kasılıyor istemeden. O biraz beni gerdi, yoruldum. Bir tık modum düştü. Ama ben çıkayım, temiz hava alayım, hemen kendime geleceğim. yirmi dördüncü kattaydık ve şu an asansör hafif sallanıyor. Çok korkutucu. Hadi görüşürüz. Ay çok yoruldum ya. Trafikte ortalığı birbirine katmışlar. Çünkü saygısız şoför kaynıyor ortalık. Yani bu kadar kolay yolun ortasına park edip sen nasıl istediğin her şeyi alıp ve yine yavaş yavaş pişpi, pişkin pişkin gülerek arabana geliyorsun. Ha sen nasıl bir zihniyetsin çok merak ediyorum. Bunun adı saygısızlık, başka da bir şey değil. Şu an Hakan beni arıyor. Alo. Ay koşa koşa geliyorum, evde sıcak pide mi var? Hakan ben çok seviyorum diye sıcak pide almış. Normalde oruç tutuyorum bu arada. Ama bugün e, çekim olacağı için ve çok efor sarf etmem, özellikle de enerjiye ihtiyacım olduğunu düşündüğüm için tutamadım. Böyle de bir durum söz konusu. Şimdi doğruca eve. Bizi yazsın diye değil şarkılar.
Bizi anlatsın diye değil akşamlar. Yalın ya, çok seviyorum arkadaş yalınım.
Yazdım yazdım sildim, yazdım yazdım sildim.
Eve geldim. Eve gelir gelmez sofraya oturdum. Hakan sofrayı hazırlamıştı. Bir an önce üstümü değiştirip hemen sofraya oturdum. Makyajımı çıkaramamıştım. Şimdi makyajımı çıkarayım da rahat rahat dizimin başına geçeyim. Hazır makyajımı çıkarırken size makyaj rutinimden de bahsedeyim. Makyaj rutinimde önce miseler suyumu kullanıyorum. Onunla güzelce temizliyorum. Kabasını alıyorum makyajın. Ardından yüz yıkama jeliyle yüzümü güzelce foşur foşur benim tabirimle yıkıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra iyice yüzümün temizlendiğinden emin olmak için bir tane pamuğa tekrar biraz daha miseler su döküyorum. Bakalım yüzümde bir kalıntı kalmış mı diye emin olmak istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi pamuk tertemiz, yüzümü güzelce temizlemişim demek ki. Sonra gül, gül suyumla yüzümü güzelce temizliyorum. Onun verdiği ferah etkiyi çok seviyorum. Onu da pamuğuma döküyorum. Ve tamam, yüzümdeki makyajımı çıkardım. Gül suyumu da sürdüm. Artık dizimin başına geçebilirim. Dondurmamı aldım geldim. Şu an canım istemiyor. Sadece pisliğine yiyeceğim yani. Sırf yemiş olmak için yiyorum. Bu arada birinci sezonunu bir solukta bitirdiğim Ölmek için on üç Sebep dizisinin ikinci sezonu yayına çıktı. Hemen başlayacağım izlemeye. İkinci sezonu çok merak ediyorum. Evdeki paylaşımlarımız gayet başarılı. Eğer ikimiz farklı bir şey izleyeceksek birimiz televizyonu, diğeri bilgisayarı alıyor ve bunu sırayla yapıyoruz. Şimdi televizyon sırası bende. Hakan bilgisayarda. <gasps> Allah'ım, ikinci sezon çok heyecanlı. Ha, bu sefer kaset değil, Polaroid'e dönmüş.